Dostlar, yayınıma hoş geldiniz. Bugün Kardemir'nin hissesinin teknik ve temel bazı analizlerini yapıp sizleri bilgilendireceğim. Öncelikle Kardemir D hissesinin piyasa değeri bölü defter değeri bir nokta yetmiş bir. Fiyat kazanç oranı dokuz nokta sıfır dört bugün itibariyle. Ödenmiş sermayesi yedi yüz seksen milyon. Şuradan da bakabiliriz. Evet, ödenmiş sermayesi yedi yüz seksen milyon. Halka açıklık oranı ise yüzde doksan iki. Biraz fazlaymış. Kısaca temel verileri verdikten sonra bir de bir Forex'in anketi vardı. Onunla ilgili Forex haber anketinde Kardemir'in iki bin yirmi üç yılı ilk çeyrek net, net dönem karının beş yüz elli dokuz milyon lira tahmin edildiği bekleniyor. Bu rakamın iki bin yirmi iki birinci çeyrekte bir nokta yüz yetmiş milyon lira olduğu biliniyor. Yarısı kadar bir kar tahmini yapılıyor. Tabii bu fiyatları da etkiliyor. Ve kabaca bir teknik analizinden bahsedelim size. Özellikle şurada bir majörde bir yükselen trendimiz vardı bizim Kardemir'de. Evet, burası. Şurayı da düzeltelim. Aylardır süren kanal ve yukarıda da bu seviye var. Bunu da biraz yukarı kaldıralım. Evet. Kardemir'in haftalık grafiğindeyiz ve bu şekilde bir kanala sahip. Hatta şuradan da bir yatay atabilirsek daha net görülecek. Ocak iki bin yirmi bir tarihinden bu yana yükselen bir trend içerisindeyiz. Bu trend henüz bozulmuş değil. E, altta haftalıkta bu hafta takip edeceğimiz seviye on altı lira seviyeleri. Bu rakam önemli. Eğer bu rakamın altındaki kapanışlarda, e, haftalık yani uzun vade Kardemir'de elinde tutan veya almak isteyenler için on altı lira seviyesini takip etmeleri gerekiyor. Bunun altındaki haftalık kapanışlarda trendin negatife doğru döndüğünü görebiliriz. Bilginiz olsun. Bu çizimleri kaldıralım. Bir de E M A'larla elli ve yüz E M A'larla bakalım. Aslında E M A'larla bakınca da haftalıkta trendin herhangi bir olumsuz tarafı yok. Şu an hala pozitif tarafta. Ee, elli ve yüz E M A'ların üzerinde fiyat ve yüz E M A on iki seksen beş, elli E M A ise on beş yetmiş seviyelerinde. Şu an E M A'larla bakıldığında herhangi bir olumsuzluk yok arkadaşlar. Ee, bunları da gizlersek şuradan. Peki haftalıkta bizim, e, hedefimiz ne? Ona bir bakalım. Hani yukarıdaki, eğer fiyat dönerse yukarıdaki hedefimiz ne? Ona şöyle bir baktığımızda ise Buradan bir yükselen var. Buradan tekrar, pardon, bunu kapatalım. Evet, şu fib, pardon, şunu açacağız. Şuradan şunu seçeceğiz. Evet, trend temelli yükseltmeye. Buradan bir yükselen var. Buradan da bir düşen var. Evet, bu şekilde. Burada hatta ayarlar kısmından şunu şöyle sola çekip detaylandırabilirsiniz arkadaşlar siz de. Ekleyip çıkartabilirsiniz. Mesela burada ben altı yüz on sekizler önemli olduğu için bunları açtım. Yukarıda haftalıkta ilk hedefimiz yirmi lira doksan altı kuruş seviyesi, yirmi lira doksan dört kuruş seviyesi. Onun üstünde tarihi zirve yaptığı seviye yirmi dört lira doksan altı kuruş seviyesi. Onun üzerinde otuz bir lira kırk dört kuruş seviyesi. Onun üzerinde ise kırk bir lira doksan dört kuruş seviyesi. Onun üzerinde ise elli iki lira kırk beş kuruş seviyesi. Bunlar uzun vadeli hedefleri. Trend bozulmadığı sürece. Peki bir de geri dönüşlerdeki destek nereler olabilir? Ona bakalım. Bunu bir kaldıralım. Düzeltmeyi nasıl yapar? Ona bir bakalım. Şimdi burada son bir yükseleni alacağız. Son yükselenden e, tarihi zirve yaptığı seviyeye doğru gidersek, mesela burada da altta bizi ilk karşılayan rakam on altı lira yetmiş üç kuruş, yetmiş iki kuruş seviyesi. Onun bir altında on dört lira kırk beş kuruş seviyesi bu seviye. Onun bir altında ise on bir lira elli altı kuruş seviyeleri var. Haftalıkta eğer trend bozulursa bu seviyeleri takip edebilirsiniz. Alım için, alım yönlü işlem açacak arkadaşlar için söylüyorum. Haftalıkta durum bu şekilde arkadaşlar. Bir de e, daha kısa vade günlük al sat işlemi yapan arkadaşlar için bakalım. Bir aşağı inelim. Evet, burada bir E M A'ları tekrar açalım. Evet, burada da iki nokta var arkadaşlar önemli olan. Şimdi fiyat yüz gün, yüz günlük E M A'nın ve elli günlük E M A'nın ikisinin birden altında. Bu olumsuz. Ancak elli günlük E M A yüz günlük E M A'yı geçmemiş, yani kesmemiş durumda. Bu olumlu. Bunu nasıl anlarız? Mesela fiyat gene buradayken her iki ortalamanın da altında gelmiş, kalmış. Hatta bir iki gün burada kalmış. Ancak geç, kesmediği için tekrar pozitife dönmüş. Burada aynısı olur olmaz, onu biz bilemeyiz. Ancak şu an için bir olumsuzluğun olması için, daha geniş bir olumsuzluğun olması için bu elli günlük ortalamanın yüz günlük ortalamayı kesmiş olması dikkate değer olacaktır bizim için. Ee, şimdilik günlükte E M A'larda, günlük yüz günlük ve elli günlük E M A'larda takip edeceğimiz seviyeler bunlar. Bir de bunları gizleyelim.
Peki bizim hedeflerimiz neresi olacaktır? Yukarıda günlükteki hedeflerimiz neresi olacaktır diye sorarsanız buradaki kısa yükselişi alıp şuradaki düşüşe bağlayabiliriz. Ya da bunu komple silip şurası daha sağlıklı olacaktır. Hem siz de bunları kullanabilirsiniz arkadaşlar. Mesela fiyat buradan kalkmış, tekrar buraya gelmiş ve buraya gelmiş. Burası daha sağlıklı veri verecektir bize. Buradaki ilk noktamız hemen bir yatay çizgilerle belirlersek mesela burası ilk geleceği yer on dokuz doksan beş seviyesi. İkinci hedef burası yirmi üç kırk seviyesi. Üçüncü hedef yirmi sekiz lira doksan kuruş seviyeleri olacaktır. Tabii bunun yukarıki hedefleri de var. otuz yedi seksen sekiz diye gidiyor. Yukarıda da var. Günlük grafikteyiz. Günlük grafikteki hedefleri bu şekilde. Peki günlükte bize destek olacak seviyeler nereler diye sorarsanız bunların hepsini kaldıralım. Bir de altta neler var? Nereler olabilir? Mesela son yükselişi gene alabiliriz. Buraya gelelim ve burayı alalım. Buradan tekrar seçelim ve burada bizi ilk karşılayan rakam burası on altı yetmiş dört seviyesi. Onun altında dip yaptığı yer on dört kırk beş seviyesi. Onun altında ise tekrar şuradan bir yatay alalım. Evet, burası ve burası on bir elli beş, on dört kırk bir, on altı yetmiş dört seviyeleri. Bu seviyeler bize destek olacaktır arkadaşlar. Tabi ilk haftalıktaki çizdiğim trenddeki destek de size yol gösterebilir. Bunlar da günlükteki rakamlarda arkadaşlar. Daha kısa vadelere geçersek bunların hepsini kaldıralım ve seanslık mumlarla bakmaya çalışalım. Seanslıkta ise şurada bir düşen trendimiz var. Burayı önemseyebilirsiniz. Günlük gün içi alsat yapan arkadaşlar için söylüyorum. Bu seviyeyi takip etmek önemli ve bu seviyenin üstünde mi altında mı, hatta buna bir de paralel çizersek şu şekilde, evet. Sanki böyle bir kanalın içerisinde aşağı doğru iniyormuş gibi bir durumu var Kardemir'de'nin. Tabi buradan bir şu bölgeyi de alırsak mesela şurayı da alalım. Evet. Burada en altta daha önce verdiğim seviyelerden mesela buralar tutabilir on beş lira seviyeleri. Bunlar da dört saatlikte daha sık alsat yapan arkadaşlar için mesela şurada küçük bir Desteği varmış. Evet, burası. Bu küçük desteği de kırmış. Ve fiyat aşağı doğru gelmekte. dört saatlik al sat yapan arkadaşlar bu grafiği de takip edebilirler. Daha küçük, daha dar zamanlara bakarsak bu çizimler kalsın, üstüne yapalım. Mesela bu şekilde daha net görülebilecektir. Evet. Saatlik grafikteyiz arkadaşlar. Burada da gene hareketli ortalamaları açarsak, hatta buraya bir tane daha hareketli ortalama ekleyeyim ya da şu elli hareketli ortalamayı mesela girdilerden siz de bunları yapabilirsiniz. Tek tek şöyle ayarladım ve şu an iki yüz günlük hareketli ortalama mavi, yüz saatlik hareketli ortalama ise kırmızı. Bunlar saatlik hareketli ortalamalar. iki yüz saatlik hareketli ortalama on sekiz yetmiş altıda, yüz saatlik hareketli ortalama on sekiz kırk seviyelerinde ve yüz iki yüzün altında. Bu olumsuz, fiyat da bunların altında. Kısa vadede gün içi trade edenler için olumsuz bir durum devam ediyor. Olumsuzluk devam ediyor. Altta dediğim gibi kanalın alt bandı var. Burası on beş buçuk, on beş kırk seviyeleri ve en altta da on beş lira seviyeleri tutabilir. Bu rakamlar önemli. Buraları takip edebilirsiniz. Umarım yardımcı olmuşumdur. Ee, sizlerin de analizini yapmamı istediği hisse senedi ya da kriptonuz varsa yorumlar kısmından belirtebilirsiniz. Bana destek olmak için kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.